Ayrı renklerin olduğu tırtıllar var. Önümde de içi boş tırtıl var. Bir tane seçeceğim. Ben bugün bunu seçtim. Şimdi bunu önüme örnek alacağım. Torbamın içinde. Pembe rengi bulacağım ilk önce.
Baba düşüyor.
Birinci sırada pembe varmış. İkinci rengim mavi.
Ben de var.
Mavimi bulayım.
Ne?
Mavi. İkinci rengimi de ikinci rengime koyuyorum. Üçüncüsü turuncu.
Turuncu. Turuncu.
Turuncu rengimi üçüncü sıraya koyuyorum.
Ben.
Dördüncü sırada ne var? Kırmızı. Kırmızı rengimi sırama koydum. Aa çocuklar, burada renksiz bir renk var. Bu ne renk?
Beyaz.
Beyazım da var benim. Beyazımı da koydum. Kuyruğu yeşil.
Yeşil. Bu yeşil nerede?
Gelsin. Yeşilim burada. Bakın.
Bu yeşil nerede ama?
Benim tırtılım artık hazır. Hem de tam örnekteki gibi hazırladım. Siz de benim gibi sırayla bu oyunu oynayabilirsiniz hızlıca.
Bana da versene. Ben de. Ben de.